Osmanlı toplumunda bir felsefe geleneğinin olup olmadığı bugün de tartışılır. Bazı batılı bilginler imparatorluğun bu kadar uzun sürmesini Osmanlı'nın bir felsefesi olmasına bağlar. Günümüzün değerlerini ölçüt olarak Osmanlı'da felsefe yoktu diyenler de vardır. Oysa bugün sahip olduğumuz Batı düşüncesinin etkisindeki tarih, felsefe, siyaset ve bilim anlayışıyla bu sonuca varamayız. Osmanlı dönemini kendi şartlarında algılamaya çalışmakta tarihselcilik denilen bir başka yöntem sıkıntısına yol açar. Bu durumda Osmanlı'nın felsefeye felsefi bir anlam yükleyip yüklemediğini sorgulamak daha uygundur. Bu yaklaşım Osmanlı döneminde felsefenin konumunu anlamamıza yarar. Bu konuyla bağlantılı olarak ele alınacak anahtar kavramlar Osmanlı düşüncesi ve Osmanlı düşüncesinin tarihsel dönüşümüdür. Programı izledikten sonra Osmanlı düşüncesi hangi temel tarihsel dönüşümleri geçirmiştir sorusunu cevaplayabileceksiniz.
Osmanlı düşüncesinin tarihsel dönüşümünü kavrayabilmek için yükseliş ve duraklama dönemlerindeki genel karakterine bakmak gerekir. Bu dönemlerde felsefi eserlerin ve düşünme tarzının Osmanlı'da felsefi bir sorun olarak algılanmadığı görülür. Dini düşünce, özellikle duraklama döneminde Osmanlı kuramsal ve pratik hayatının en genel çerçevesini oluşturur. Felsefe de ancak bu çerçeve içinde konumlandırılınca anlam kazanan bir husustur. Dolayısıyla felsefe, Osmanlı toplumunun genel dünya görüşünü belirleyen bir anlam dünyası değildir. Zaten var olan bir pratik dini anlam dünyasında kendisine olumlu ya da olumsuz şekillerde yer verilen bir şeydir. Osmanlı bilginlerinin entelektüel mirası klasik İslam düşünürlerinden ve yabancı kültürlerden kaynaklanır. Bilginler bu mirası daha çok şerh ve haşiye şeklinde yorumlayarak güncelleştirmiştir. Onaylama ya da reddetme şeklinde yöntemlerle de genel bir senteze varılmıştır. Bu eserlerde çoğu zaman özgün düşüncelere de yer verilmiştir. Osmanlı düşünürlerinin genel tutumu, mevcut bir dünya algısı içinde sentezleme yoluyla fikir üretmektir. Dolayısıyla bu dünya algısını topyekün bir dönüşüme uğratmak ya da ortadan kaldırma gibi bir radikal yaklaşıma pek rastlanmaz. Daha açık deyişle, Osmanlı'nın yükseliş ve duraklama dönemlerinde genel çerçeveyi yerinden edecek faaliyetler pek dikkat çekmez. Bu yüzden hurufilik, selefilik ve tasavvufi hayat gibi farklı yaklaşımlar yalnızca genel çerçeve içinde konumlandırılır.
Bu açıdan son dönemler hariç tüm Osmanlı düşünürleri dünya görüşü dediğimiz genel sabit mekan anlayışıyla tasarım geliştirirler. Osmanlı düşünürlerinin çoğunluğu için düşüncenin kendisine dayanacağı zemin ya da mekan sorunu yoktur. Burada mekan derken sadece coğrafi anlamda imparatorluk sınırları içinde kalan fiziksel mekanlar kastedilmez. Aynı zamanda siyasi, bilimsel, ekonomik, sosyal, sanatsal ve metafiziksel mekanlar da kastedilir. Mekan sabit olarak algılandığı için bu mekanlarda farklı unsurlar bir araya getirilerek yeni biçimlere kavuşturulur. Bu sentezleme işlemi ilkelerini mantıktan alır. Bu nedenle Osmanlı düşünce tarzında en fazla önem taşıyan disiplinlerden biri mantıktır. Osmanlı düşüncesinde mantığın yerini görebilmek için sadece medreselerde okutulan mantık derslerine bakmak yeterli değildir. Siyasetten sanata, felsefeden mimariye dek her türlü insani faaliyet alanı mantığın önem taşıdığı alanlardır. Mantığın bu alanlarda her şeyden önce alemdeki düzenliliğin açığa çıkma tarzı olduğu görülür. İslam'ın yaratıcı tek tanrı inancı, en büyük kanıtını alemin düzenliliği fikrinden almıştır. Düzenliliğin rasyonelitesini göstermekte en fazla mantık disipliniyle mümkündür. Osmanlı düşünürleri mantıkla temelde bir mimar anlayışıyla hareket etmiştir. Bu anlayışın en önemli kaygısı ise estetiktir. Maddi manevi tüm insani faaliyet alanları Allah'ın kainatta kurduğu nizama göre estetik bir ahenk içinde imar edilmiştir. Osmanlı düşünürleri zihnin estetik ahengi için felsefeye, ruhun estetik ahengi için tasavvufa, inancın estetik ahengi için kelama, sözün estetik ahengi için şiire, kulağın estetik ahengi için musikiye, eylemlerin estetik ahengi için ahlaka, toplumun estetik ahengi için siyaset, ekonomi ve hukuka, maddi yapıların estetik ahengi için mimariye aynı mantık kurallarıyla yaklaşmıştır. Bu yüzden kelamcı, mutasavvıf, mimar, hat ya da musiki sanatkarları arasında estetik imar bilinci noktasında pek fark yoktur. Kelami ve felsefi tartışmalardaki detaylarla hat, musiki veya mimari alandaki detaylar aynı görüş tarzının ürünüdür. Estetik imar bilincini yönlendiren temel unsur dini bir dünya görüşüdür.
O nedenle temel hedef Allah'ın kainatta kurduğu düzenin bir tür yansımasını ya da benzerini üretmektir. Ne var ki bu estetik imar kaygısı Osmanlı düşüncesinin içe kapalı bir anlam dünyası yaratmasına neden olur. Öte yandan gerileme dönemiyle birlikte Osmanlı düşüncesi mekan kaybına uğrar. Avrupa'daki bilimsel, felsefi, siyasi, hukuki ve ekonomik gelişmeleri yakından izleyememeleri ise yeni sorunlar yaratır. Bunların en önemlisi felsefi anlamıyla üzerinde düşünülmesi gereken çok yönlü ben, öteki kavramıdır. Batı'daki köklü değişim, Osmanlı düşünürlerinin kendileri hakkında eleştirel bir düşünce geliştirmelerine yol açar. Bu yüzden estetik imar kaygısı yerini kendi kendine yetmezlik kaygısına bırakmaya başlar. Osmanlı düşünürleri bilim, askerlik, hukuk ve kısmen eğitim gibi alanlarda yenilik arayışına girerler. Kendi dünyalarını eski ve yeni şeklinde iki farklı açıdan algılamaya başlarlar. Bu durum, bilincin kendi içinde yatay bölünmesi sorununu ortaya çıkarır. Bölünmüş yatay bilinç, günümüzde gelenekçilik, modernlik, batıcılık, doğuculuk, yenileşme, muhafazakarlık gibi ikili kavramlarla dile getirilir. Bu gelişmeyle birlikte klasik dönem Osmanlı düşüncesi yapısal değişikliklere maruz kalır.
Klasik dönemde Osmanlı düşüncesi, özgün eserlerin yanı sıra şerh ve haşiye türü eserlerle oluşturulmuştur. Bu eserlerde yer alan önceki bilginlerin düşünceleri, eleştiri ve katkılarla zamana göre güncellenmiştir. Osmanlı düşünce tarzında en fazla önem taşıyan disiplinlerden biri mantıktır. Osmanlı'da mantık, siyasetten mimariye her alana yansıtılır. Böylece düşünülen ve yapılan her şeye bir estetik verilir. Gerileme döneminde Osmanlı düşüncesi, Batı düşüncesinin etkisine girer. Bu durum zaman zaman olumlu ve olumsuz gelişmelere neden olur. Böylece klasik dönem Osmanlı düşüncesi yapısal değişikliklere maruz kalır. Bu programda Osmanlı düşüncesi hangi temel tarihsel dönüşümleri geçirmiştir sorusu cevaplandı. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi İslam Düşünce Tarih Ders kitabının yedinci ünitesinde bulabilirsiniz.